Arkadaşlar yeniden merhabalar. Bugün sizlere aktaracağım, konuşacağım bu konuyu bir an önce izlemenizi tavsiye ederim. Neden mi? YouTube büyük ihtimalle bunu kaldıracak. Değerli dostlar, bakın daha önce size sürekli vurguladığım, dile getirdiğim bir konu vardı. Neydi o? Dünya Sağlık Örgütü'nün küresel pandemi yasa tasarısı. Bakın bu çok önemli. Bunun üzerinde çok durdum, durmaya da devam edeceğim. Çünkü bu yasa tasarısıyla ulus devletlerin egemenlik hakları ellerinden alınarak Dünya Sağlık Örgütü'ne verilecek. Bu ne küresel basında ne de uluslar basınında, ulusal basında tartışılmıyor, konuşulmuyor. Ama tabii iş işten geçtikten sonra konuşacaklar biliyorum. Her zaman olduğu gibi üstünü örtecekler. Efendim bunlar işte tırnak içerisinde komplo teorisi diyecekler vesaire filan ama olan millete ve ulus devletlere olacak. Değerli dostlar, şimdi bütün belgeler elimde. Yeni gelişmeler var. Çünkü sık sık soruyorsunuz hocam. Bu küresel pandemi yasa tasarısıyla ilgili önce bir açıklama yaptın, analiz yaptın. Sonra gerisi gelmedi. Ne oldu bu yasa tasarısı diye soruyorsunuz. Zaman zaman diğer analizlerimin satır aralarında esasında bunu ifade ediyordum. Bugün itibariyle gelişme var. Çok yeni, çok önemli bir gelişme var. O yüzden tek konu olarak ele aldım. Gelişmeleri sizlere dakika dakika aktaracağım. Çünkü hepimizi ilgilendiren, bütün dünya insanlarını ilgilendiren bir durum. Yani o tek dünya devletine giden yolda çok önemli bir kilometre taşı döşeniyor. Buna dikkat etmek lazım. Peki nedir? Bilmeyenleriniz olabilir. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün küresel pandemi yasası ne demek? Daha doğrusu küresel pandemi yasa tasarısı nedir, ne anlama geliyor? Öncelikle şunu ifade edeyim değerli dostlar. 2 yıllık bir malum süreç yaşadık. Bu malum süreçte Dünya Sağlık Örgütü tabii etkili olmasına rağmen yetkileri tam eline alamadı. Dünyayı tam anlamıyla kontrol edemedi. Şimdi orada yapmış oldukları denemeleri yeni yeni malum süreçler oluşturmak için bakın yasa tasarısı hazırlıyorlar. Ve olası bir malum süreçte bütün yetkiler Sağlık Bakanlıklarından, yani ulus devletlerin Sağlık Bakanlıklarından alınıp Dünya Sağlık Örgütü'ne vermek için çok sinsi bir yasa tasarısı hazırlıyorlar. Küresel yasa tasarısı. Dünya Sağlık Örgütü tabi bir tüzüğü var. Bu tüzüğün 19. maddesi bu küresel pandemilerle ilgili. Değerli dostlar, o maddeye yeni bir maddeler, yeni bir madde değil maddeler ekleyerek ulus devletlerin egemenlik hakları gasp edilmeye çalışılıyor. Nasıl edilecek onu da söyleyeyim. Çok sinsi bir plan. Bakın normalde uluslararası anlaşmalar ya da antlaşmalar Normalde yapılır ve ülkelerin parlamentolarında imzalanır, onaylanır. Şimdi belli ki bu yasa o kadar sakat ki, yani küresel pandemi yasa tasarısı o kadar sakat olduğunu biliyorlar ki ülkelerin, birçok ülkenin parlamentosunun bunu onaylamayacağını bildikleri için çok sinsice bir hamle yapıyorlar. Nedir o? O Dünya Sağlık Örgütü'nün küresel tüzüğünde 19. maddeye yeni maddeler ekleyerek Millet Meclisi'nde ya da ülkelerin parlamentolarında yapılacak oylamayı engelliyorlar. Yani meclisleri devre dışı bırakıyorlar. Ve dolayısıyla buna kim karar verecek? Tabii ki devletler karar verecek ama bakın devletlerin temsilcileri parlamentoya gelmeden devletlerin temsilcileri karar verecek. Kim bu temsilciler? Değerli dostlar, Dünya Sağlık Örgütü'nün içerisinde bir Dünya Sağlık Asamblesi var. Burada her ülkenin Sağlık Bakanı buranın üyesi. İşte Dünya Sağlık Örgütü Asamblesi buna karar verecek. Oylama yapılacak. 3'te çoğunluk olursa, bulunursa bu yasa tasarısı bakın yasalaşacak, küresel bir yasa olacak ve tüm devletleri bağlayacak. Yani Birleşmiş Milletler'e üye 194 devletin elini ayağını bağlayacak. Peki bağlayıp da ne olacak? Onu da anlatayım. Şimdi yeni gelişme var dedim ya değerli dostlar. Bakın Dünya Sağlık Örgütü olası bir yeni malum süreçte tüm kontrolün kendisine geçmesi için hazırladığı yasa taslağını görüşmek için 5-7 Aralık tarihlerinde bir toplantı gerçekleştirdi. Küresel basında var mı? Hayır. Uluslararası basında var mı? Yani ulusal basında var mı? Hayır. Sessiz sedasız bizi en çok ilgilendiren bir konu tartışılıyor, karara bağlanıyor, çalışma yapılıyor ama bizim haberimiz yok. Basının da haberi yok, kimse de konuşmuyor. Sonra efendim biz korkuyoruz. Yani bunlara çok kızıyorum. Lütfen şunu da ifade edeyim. Bu tür konulardan korkanlar izlemesin. Ama bu hayati bir konu, dile getirmesem ben hem Allah huzurunda kendimi sorumlu hissederim, hem de toplumsal olarak kendimi topluma karşı sorumlu hissederim. Bunları ben söyleyeyim. İsteyen korksun, isteyen alınsın, isteyen izlesin, isteyen izlemesin. Çünkü ileride çocuklarımız, belki torunlarımız vesaire yaşadığı sürece diyecekler ki acaba bunları dile getiren birileri olmamış mı? Acaba bunlara karşı çıkan birileri yok muymuş? Akıllarını kullanmamışlar mı? Emin olun diyecekler. O yüzden kendimi bu alanda sorumlu hissediyorum. <clears throat> Değerli dostlar, <clears throat> şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün karar verme organı olan Dünya Sağlık Asamblesi tarafından kurulan hükümetler arası müzakere organı uluslararası pandemi anlaşmasını hazırlamak ve müzakere etmekle daha önce görevlendirilmişti. Tamam. Şimdi böyle bir küresel yasa tasarısı hazırlıyorlar. Hükümetler arası müzakere organı salgınla ilgili bu uluslararası anlaşmayı Mayıs 2024'e kadar tamamlamayı ve Dünya Sağlık Asamblesi'nin 77. toplantısında nihai bir rapor olarak sunmayı kararlaştırdı, planlıyor. Yani bahsettiğim o malum süreçle ilgili küresel yasa tasarısı adım adım hedefine yaklaşıyor ve çalışmalar devam ediyor. Bakın size değerli dostlar bunun ne kadar ciddi bir şey olduğunu göstermek için söyleyeyim. O kadar etkili ve yetkili çalışıyorlar ki bütün yapacakları toplantıları, yapacakları işleri hepsini değerli dostlar tek tek takvim halinde çıkarmışlar. Çok hızlı bir hareketle bunu yapmak istiyorlar. Çünkü Bill Gates ne demişti? Bir an önce bütün ulusları bağlayacak ve bütün ulusları, bütün malum süreçleri tek noktadan yönetecek, yönlendirecek bir sağlık merkezine ihtiyacımız var dedi. Bu ne demek? İşte bu Dünya Sağlık Örgütü'nün çıkarmak istediği bu küresel acil pandemi yasa tasarısı demek. Dolayısıyla bunun için uğraşıyorlar. Bakın burada değerli dostlar Dünya Sağlık Örgütü bu yasa tasarısının, bahsettiğim bu devletlerin egemenlik haklarını gasp eden bu yasa tasarısının ne zaman, nerede, hangi tarihte yapılacağını adım adım buraya almış, takvim çıkarmış. Tamam mı? Bu takvime göre hareket ediyor. Ve nihai hedefleri ne? Nihai hedefleri değerli dostlar bakın burada 2024 Mayıs 2024 yılında bu yasayı onaylatıp kabul ettirmek istiyorlar. Nihai hedeflerini de buraya zaten yazmışlar. O yüzden biraz acele etmemiz gerekir. Bu yasayı çıkarmamamız gerekir. Bu yasa konusunda insanları, devletleri ve devleti yönetenleri efendim bilgilendirmek gerekiyor. Bu yasa sakat bir yasa. Evet, tabii ki bu tür hastalıklarda, bu tür malum durumlarda, küresel bir malum durumda elbette devletler elinden geleni yapacak. Elbette Dünya Sağlık Örgütü de kendisine verilen görevler çerçevesinde bunu yapabilir. Ama amaç o değil. Amaç malum süreçleri bitirmek, malum süreçlerde devletlere faydalı olmak falan değil. Amaç ulus devletlerin yetkilerini, Sağlık Bakanlıklarının yetkilerini tamamen Dünya Sağlık Örgütü'nde toplamak. Ve o yasayla birlikte bakın o kadar enteresan şeyler yapacaklar ki toplantı demiştim ya, toplantıdan bahsettim. Yani 5-7 Aralık tarihlerinde Dünya Sağlık Örgütü toplandı. Neyi görüşüyorlar? Bu konuştuğumuz yasayı. Şimdi değerli dostlar Bakın Dünya Sağlık Örgütü Asamblesi, Dünya Sağlık Örgütü'nün tüzüğünün 19. maddesi uyarınca bu tasarının 3'te 2 oranla kabul ederse Dünya Sağlık Örgütü 194 üye devlete, yani dünyadaki tüm ülkelerin %98'ini temsil eden devletlerin yasal olarak bağlayıcı sözleşmeler veya anlaşmalar dayatmasına izin verecek. Şimdi ABD, İngiltere, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda ve AB'ye üye, yani Avrupa Birliği'ne üye 27 devlet bu anlaşmayı onaylamış durumda şu anda. Onaylıyor, istiyor. Ha Çin, Hindistan, Rusya vesaire bunlar biraz karşı çıktı. Brezilya karşı çıkıyorlar bu yasaya. Ama Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri bu yasayı şimdiden zaten onaylamış. Bu şu anlama geliyor. Büyük ihtimalle bu yasa çıkacak. Ülkemiz de onaylıyor. Büyük ihtimalle onaylayacak. Şimdi değerli dostlar, peki bu toplantıda ne konuşuldu? Bakın o bahsetmiş olduğum yasa tasarısı da şu. Bakın yasa tasarısı da elimde. Yani öyle ezbere falan konuşmuyorum. Buradaki bütün maddelerini tek tek inceledim. Ama değerli dostlar, şimdi buradakilerin her birini size aktarmak zamanımızı alır. Sizin de zamanınız yok, benim de zamanım yok. Dolayısıyla bakın burada maddelerin hepsi burada var. Yani bu afaki bir şey değil, bu somut bir şey. Her şeyi hazırlamışlar. Bu yasa tasarısı bu. Gördüğünüz gibi uzunca bir metin var ve şey var, maddelerin yer aldığı metin var. Şimdi değerli dostlar, bakın neleri kapsıyor bu yasa. Sadece malum süreçler falan değil. O kadar egemenlik haklarını, devletlerin egemenlik haklarını gasp ediyor ki, şimdi saydığımla diyeceksiniz ki ne alaka? Bakın bu toplantıda tek sağlık uygulamaları adı altında yapılan bu toplantıda Dünya Sağlık Örgütü'ne öyle yetkiler talep ediliyor ki, veriliyor ki, mesela önerilen yapısal değişiklikleri şimdi sizlere söyleyeyim değerli dostlar. Lütfen dikkatli dinleyin. Tek sağlık yaşamı doğrultusunda bilgi paylaşımını ve eylemi desteklemek için büyük bir veri tabanı oluşturmak. Bakın çok çok önemli veri tabanı. Yani ulus devletlerin sağlıkla ilgili bütün veri tabanlarına Dünya Sağlık Örgütü doğrudan ulaşacak. Gerekirse kan isteyecek, kan örneklerini isteyecek, efendim hasta sayısını isteyecek vesaire filan isteyecek de isteyecek. Yani Sağlık Bakanlığı'nın elinde olup Türk milletine özgü ya da başka bir millete özgü tüm verileri rahatlıkla Dünya Sağlık Örgütü isteyebilecek. Diğer taraftan tek sağlık iş gücünün oluşturulması için mevcut girişimlerin ve kapasitelerin haritalanması. Germ ordusu, bakın germ ordusu, bunu Bill Gates dile getirdi. Nedir bu germ ordusu? 3000 kişiden oluşan bir sağlık yönetim şekli, grubu. Malum süreç olursa, yeni bir malum süreç olursa bu 3000 kişilik grup yönetecek, yönlendirecek, devletlere her türlü şeyi dayatacak, istediği her türlü şeyi dayatacak böyle bir grup çalışması istiyorlar.
Şimdi yine ilgili paydaşlarla, bakın ilgili paydaşlarla rutin ve acil durum koordinasyonu için mekanizmalar kurulmalıdır diyor. Bakın paydaşlar çok önemli. Paydaş kapitalizm anlatmıştım size. Yani devletlere şirketleri ortak ediyorlar. Bu iradeye, devletlerin iradesine şirketleri ortak ediyorlar. Paydaş dedikleri şey Bill Gates'in kurmuş olduğu sivil toplum kuruluşları. İşte şimdi isimlerini söylesem yine YouTube orada algoritma alacak, kapatacak. Söylemiyorum, siz biliyorsunuz. Bill Gates'in sivil toplum kuruluşları Dünya Sağlık Örgütü'nün paydaşı olacak. Devam edelim. Hayvanlardan insanlara geçen hastalıklarda, bakın çok dikkat edin. Hastalıklarda, hayvanlardan insanlara geçen hastalıklarda Dünya Sağlık Örgütü'nün tek yetkili olması çok çok önemli. Bakın yarın kuş gribiydi, deli danaydı vesaire filan, bunların hepsine Dünya Sağlık Örgütü karışacak. Ve efendim kapatalım, efendim küçültelim, işte büyükbaş hayvan beslemeyelim, efendim küçükbaşla da gerek yoktur vesaire filan, gerisini siz düşünün. Devam ediyorum. Diyor ki değerli dostlar, buna hayvan ticareti, tarım, hayvancılık, kentleşme ve habitat parçalanması dahildir. Kentleşmeye dahi Dünya Sağlık Örgütü karışacak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Kentlerde ne yenilip, ne içilip, nasıl yaşanacağı vesaire filan hayatımızı Dünya Sağlık Örgütü'ne adayacağız, bağlayacağız daha doğrusu. Şimdi devam edelim. Farklı hayvan popülasyonları ve insanlar arasında patojenlerin yayılma risklerini ve gıda sistemlerinde ortaya çıkanlar da dahil olmak üzere zoonotik hastalıkların ortaya çıkışını değerlendirmek için standartlar belirlemek. Bakın çok net söylüyorum, gıda sistemi diyor. Gıdaya da karışacak. Dünya Sağlık Örgütü gıdayı da bu anlamda bu yasayla kontrol altına alacak. Ne yediğimizi, ne içtiğimizi, nasıl beslendiğimizi, her şeyi Dünya Sağlık Örgütü'ne teslim ediyoruz. Bu çok tehlikeli bir yasa. Lütfen bunu uyarın. Ben bu belgeleri yetkililere ileteceğim. Ne yapmamız gerekiyor? Önce bilinçleneceğiz. Önce bu yasa ne anlama geliyor onu öğreneceğiz. Anlatanlardan, bu işi anlayanlardan öğreneceğiz. Önce düşmanı tanıyacaksınız, yasayı tanıyacaksınız ve bilinçlendikten sonra çevrenizi aydınlatacaksınız. Ve bizlere düşen görev de bunları kamuoyuna aktarmak, bunları dile getirmek, ilgili yerlere ulaşmak, ulaştırmak. Diyorsunuz ya, ha ne yapmak gerekiyor? Bizim elimizden bu geliyor arkadaşlar. Yani her şeyi yapsak zaten biz yönetirdik ülkeleri. Dolayısıyla bizim görevimiz bunları araştırıp sizlere sunmak, yetkililere sunmak, kamuoyunun önünde dile getirmek, basında dile getirmek. Allah'a şükürler olsun bu görevimi yaptığımı düşünüyorum kendi adıma. O yüzden de bugün bunları sizlere aktarmak istedim. Dolayısıyla bu yasanın takipçisi olacağım. Değerli dostlar, ulus devletlerin iradesini elinden alan gelişmelere asla devletleri yönetenler izin vermemesi gerekir.
Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.